Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben LPS Güler. Bugün bir slime yapmaya çalışacağız. Yanımda Eflin diye bir arkadaşım var.
Merhaba.
O zaman slime'ımıza başlayalım. Slime'ımız mor renkli olacak. Birlikte karar verdik. Başlayalım. Önce bildiğiniz gibi zaten slime yapmayı bilmeyen de aramızda yoktur. Tutkalı katacağız.
İçinde var.
Evet, azıcık içinde var. Minyatür slime de olabilir çünkü az var içinde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tutkalı zorla da olsa dökmeyi başardık. Zaten tutkal garip olmuş, böyle slime gibi olmuş, katılaşmış. Dibinde çok az vardı, onu döktük. Minyatür slime olacak artık. Minişler oynar. Evet arkadaşlar, şimdi boyayı koyacağız. Mor bir boya seçtik söylediğim gibi. Açabilirsem koyacağım. Hah, açtım. Biraz çok koymak istiyorum çünkü zaten tıraş köpüğü gelince o onu şey yapacak, açacak rengini ve yeterli. Bakın. Şimdi rengini vermek için azıcık karıştırıyoruz. Aa, çok katılaşmış. Bu katı bir şey olmuş. Boraksı çok az koyacağız. Bu şekilde çok güzel oldu rengi. Şimdi tıraş köpüğünü ekleyelim. Rengi açılacak azıcık. Evet, tıraş köpüğünü önce sallıyoruz. Her yere sıçradı. Şimdi sıkıyoruz. Oo, içinde yok sanırım. Her şeyimiz bitmiş ya.
<laughs> Bu da çok şanssız bir slime oldu.
Gerçekten arkadaşlar, biz bunu birazcık çıkartıp gelelim. Arkadaşlar her şey az slime falan oldu bu arkadaşlar. Baksanıza her şey azalmış bitmiş. Tutkalımız zaten çok azdı. Tıraş köpüğümüzü sadece bu kadar koyabildik. Bir tek boyamızla boraksımız çok olacak. Şimdi karıştıracağız birazcık. İnşallah güzel bir slime olur. Fail olmayız inşallah. Arkadaşlar aslında her şey az diye yanlış söylemişim. Çünkü yeni tıraş köpüğü geldi. Hemen güzel bir şekilde katalım. Woo! Çok güzel. Ama biraz fazla oldu sanırım.
Sanırım.
Azıcını alabiliriz. Karıştırıyoruz. Çok güzel olacak arkadaşlar. Şöyle güzel bir slime elde etmek istiyorum. Biraz minyatür gibi olacak aslında. Ama tıraş köpüğü de büyütebilir. Bilinmiyor. Onu sonunda göreceksiniz. Aa, rengi çok tatlı değil mi?
Evet. Lila rengi.
Evet, rengi lilaya benzedi arkadaşlar. Çok tatlı bir rengi oldu. Kamerada birazcık daha koyu çıkıyor ama aslında daha da açık bir renk. Çok güzel oldu. İyice biz bunu karıştırıp gelelim. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde karıştırdık. Şimdi artık son aşamaya boraks eklemeye gelebiliriz. İyice karıştıralım, sallayalım boraksımızı.
Evet, çok damla damla damlatacağız. Zaten tutkalımız da katıydı gördünüz. Daha bir damla damlattım. <laughs> Korku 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 davranıyoruz çünkü.
Tut.
Evet, bir damla damlatıyoruz, sonra bırakıyoruz. İyice şimdi karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi azıcık katılaşmaya başladı bile. Çünkü bildiğiniz gibi tutkalımız da bayağı katıydı. Şimdi boraksımızdan çok bir damla daha ekliyoruz. Açabilirsem açtım. Bir damlacık damlatacağım. Bak, iki olsun. İki damlattım. Yeterli.
Bence de.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi bayağı katılaştı. Ama bu yeterli olmaz. O yüzden bir iki damla daha damlatacağız.
Bence bir olsun.
Evet, bir olsun hatta. Çünkü çok...
Damlattım.
Aa, damlatmışım. Çünkü katı olur ve güzel olmaz. Arkadaşlar baksanıza oluyor. Çok çok güzel oluyor. Biz slime kraliçesiyiz değil mi Eflin?
Ay, evet. Slime'ımız iyice toplandı.
Evet arkadaşlar, slime'ımız gerçekten gördüğünüz gibi iyice toplandı, bir katı hale geldi. Çok da güzel oldu. Elimize almayı istiyoruz ama korkuyoruz çünkü daha böyle o kadar elimize alacak gibi değil, yapışıyor. Ben böyle parmaklarımla denedim azıcık. Şimdi azıcık daha karıştıracağız. Sonra belki bir damla falan daha boraks damlatırız. Ondan sonra elimize alırız. Size de gösteririz. Arkadaşlar artık elimize almaya karar verdik. Şöyle kaşığımızdakileri iyice sıyıracağız ve hayır, hayır, masama yapışma, masaya yapıştı hep ya. Böyle, evet, temizleyeceğiz artık.
Temizleriz.
Videodan sonra sıkı bir temizlik yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi iyice karıştırıyorum. Arkadaşlar diğer elimi de daldırdım bismillah diyerekten. İyi mi yaptım kötü mü yaptım bilmiyorum. Yorumlar açıksa lütfen yorumlara yazın. Bu biraz cıvık mı şey mi bilmiyorum.
Bence iyi yaptın. Hem ne kadar daha karıştıracağını öğreniriz.
İyi de çok elimize yapışıyor. Evet, birazcık daha karıştırmamız gerek ama şu an gerçekten çok güzel oldu.
Biz toplayıp gelelim.
Arkadaşlar slime'ımız oldu ama gördüğünüz gibi çok elime yapışıyor. Bu yüzden biz kremle oynamaya karar verdik. Şu şekilde Nivea'nın şöyle bir kremini azıcık ellerime süreceğim. Ve öyle oynayacağım. Bakalım hala yapışacak mı? O zaman biz hemen yapıp gelelim.
3.
Arkadaşlar bence çok güzel bir slime oldu bu. Şu an krem sürdüm. Bakın elimden yapışması gitti. Aldım, toparlayabildim bu şekilde. Alıyorum elimdeki slime'ları. Az sonra iyice çok güzel bir şey çok güzel slime'ımız tamamen hazır olunca sizle azıcık oynayacağız.
Arkadaşlar slime'ımız muhteşem oldu. Şu ana kadar aslında <laughs> itiraf etmiş olayım. Bir sürü kez slime yaptım. Hepsinin videosunu çekmeye çalıştım. Neredeyse hiçbiri olmadı arkadaşlar. Videoyu da yükleyemedim olmadığı için. Ama bu gerçekten harika bir slime oldu. Sesi dinleyin. Harika da uzuyor.
Çok güzel oldu.
Gerçekten çok güzel bir slime. Azıcık da Eflin oynayacak. Şimdi ben çekeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşım Eflin oynuyor. Gördüğünüz gibi çok güzel bir slime oldu. Rengi de çok tatlı.
Evet.
Azıcık çok küçük ele yapışsa da.
Oldu.
Evet. Krem sürerek oynuyoruz.
Ben krem sürmeyi unuttum.
<laughs> Yapışacak sanırım birazcık eline.
Evet.
Yerde de oyna istersen.
<laughs> Çok güzel oldu.
Gerçekten çok güzel bir slime. Çok şirin slime oldu. Mini slime oldu. <laughs> Ay LPS Güler, ay arka plan diye tuttun bizi, bir saattir burada duruyoruz. İneceğim artık ben. Yaptığınız şeye bakabilir miyim acaba? Bir saat bizi orada tutmaya değdi mi acaba? Hı, bakayım bu mu? Ay bu çok da güzel bir şeymiş böyle. Oo, arkadaşlar bu purple yani mor slime hatırına bir like atın, bir de abone olur musunuz? Çok güzel olmuş çünkü. Huu. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.